Anne adaylarının hemen hemen tümü klinikte yaptığımız kilo ölçümüne itiraz ederler. Aa, ben işte sabahleyin şöyle çıkmıştım, burada 2 kilo fazla çıktım diye. Bu normal değil mi? Tabii ki normal. Çünkü neden? Bir kere sabahleyin kalktığınız zaman sabahlıkla veya ince bir kıyafetleriniz, günlük kıyafetlerinizi giymeden ölçüm yapıyorsunuz. Ayakkabı yok. Ayakkabı bile bazen 2 kiloya kadar fark edebiliyor. İdrara çıkmış oluyorsunuz. İdrar bazen 500 ila 700 cc, yani 500-700 gram fark edebiliyor. Böyle yapılan bir ölçüm mü doğru, yoksa bizim klinikte yaptığımız ölçüm mü doğru? Orada su içmişsiniz. Bir bardak su 200 mililitre en az. Ondan sonra işte ayakkabılarınız var, özellikle kışın. Kıyafetleriniz var. Saat bile belli bir ağırlığı olan bir şey. Yani bunlar varken yapılan ölçüm tabii ki doğru değil. Biz yine de bu ölçüm yapmaya devam ediyoruz. Neden? Çünkü biz böyle beklediğimizden yarım kiloluk fazla ölçümlerde çok fazla uğraşmıyoruz. Bizim için yani mesela bir önceki ölçümden bir sonraki ölçüme eğer 5 kilo almışsa bu anlamlı olabilir. Hadi bunun 2 kilosu üzerindeki ağırlıklar diyelim. 3 kilo alması bile anlamlı. Ve biz bu ölçümü tabii ki sürekli aynı koşullarda yaptığımız için bize göre o ölçüm doğru. Yani gerçek kilosu doğru olmayabilir ama bizim için artış önemli. O yüzden de biz bu kilo ölçümünü yapmaya devam ediyoruz. Ama en ideal ölçüm anne adayın evinde kendisine sabahleyin yaptığı ölçümdür. Ve bu ölçümleri kaç kilo aldığını ve doğuma kaç kiloyla gittiğini belirlemek için bir kriter olabilir. Hatta en iyi kriter budur.